Amaç ve hedef. Allah'tan başka ilah yoktur. Sadece ona kulluk eder, ondan isteriz. Evrende bulunan her şey tek bir amaç ve hedef üzerine yaratılmıştır. İnsan evrende tercih hakkına sahip bir parçadır. Bu amaç ve hedef doğrultusunda edinilen düşünce, niyet ve eylemler kendisiyle aynı amacı ve hedefi taşıyan evrendeki parçacıkların potansiyelini kinetiğe dönüştürerek kendisine zıt olan kişi, toplum ve kitlelere karşı yıldırımlar, depremler, sel, hortumlar vesaire oluşturabilir. Kur'an'da geçmiş toplumlarda yaşayan bu amaç ve hedef doğrultusunda mücadele edip de teslimiyetin zirvesini yaşayan Resullere aldırış etmeyen toplumların helakı bu şekilde olmuştur. Buyurun konuyla ilgili videoyu hep beraber izleyelim.
Nuh'un kavmi de gönderilen elçileri yalanladı. Hani kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Sakınmaz mısınız? Kuşkusuz ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbine aittir. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Onlar, sana bayağı kimseler uymuşken biz sana mı inanacağız dediler. Nuh dedi ki, benim onların yapmakta oldukları şeyler hakkında bir bilgim yoktur. Eğer anlayışınız olsa onların hesabının Rabbime ait olduğunu bilirsiniz. Üstelik ben inananları yanımdan kovacak değilim. Ben ancak gerçekleri açıklayan bir uyarıcıyım. Onlar dediler ki, ey Nuh, eğer bu davadan vazgeçmezsen iyi bil ki taşlananlardan olacaksın. Nuh dedi ki, ey Rabbim, kuşkusuz kavmim beni yalanlıyor. Artık benimle onların arasında sen hükmünü ver. Beni ve benimle birlikte olan inananları kurtar. Bunun üzerine biz de onu ve onunla birlikte olanları bir gemiye yükleyerek kurtarmış ve sonra geride kalanları da suda boğmuştuk. Hiç kuşkusuz bunda elbette bir ibret vardır. Ama onların çoğu inanmazlar. Hiç kuşkusuz Rabbin çok güçlüdür, çok merhametli olandır.